Yeni bir videomdan herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler Allah'a şükürler olsun. İyiyiz, sağlıklıyız, sıhhatliyiz. Köyümüzdeyiz. Keyfimiz yerinde, Allah'a şükürler olsun. Bugün sizlere böyle annemin aloe veralarıyla açılış yapmak istedim. En son 2 ay önce falan geldiğimde bu aloe veralar ufacık ufacıktı. Şimdi o kadar güzel olmuşlar, o kadar güzel olmuşlar. Yerini sevmiş derler ya. O hesap galiba bunlar da yerini sevmişler. Çok güzel olmuşlar. Burada da ot çıkmış. Otunu temizleyelim o şöyle otlarını. Annem bu aloe veraları ön tarafa koyamıyor. Burada bizim arkada ardiye olarak kullandığımız bir oda var. Buradan çok güzel de ışık alıyor. Buraya koyuyor. Çünkü biliyorsunuz bizim burada tavuğumuz çok. Bunu ön tarafa koysa, ön balkona, bahçeye falan, duvar diplerine falan koysa tavuklar bunun bir tanesini bırakmazlar. Bunlar çok güzel olmuşlar burada. Benim diğer ben çiçeklerimi henüz yeni evime getiremedim. Zaten iki tane minnacık minnacık aloe veram kalmıştı. Onlara da ilgilenemiyordum, bakamıyordum bu son zamanlardaki taşınma telaşlarından dolayı. Herhalde bu aloe veralardan bir tanesini ben alırım. <laughs> Zaten hemen hemen hepsinde ikişer üçer kök var. Şöyle bir iki kök alıp yeni saksılara ekerim inşallah. Çok güzel olmuşlar maşallah subhanallah. Sizlerden de bir maşallah bekliyorum annemin bu güzel çiçeklerine. Bugün menümüzde balık var. Annemler bayağı şöyle bir 4-5 kilo balık almışlar. Akşam menümüz balık. Kardeşim dışarıda ateş yakıyor. Annem baharatladı. Ben de şimdi birazdan salata yapacağım. Afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Çocuklara da patates kızartayım. Her yemeyenler var.
<laughs> Duydunuz mu annemi? Çocuklara da patates kızartacağım diyor. Çünkü kimisi balığı yiyor, kimisi yemiyor. Balık sevenler balık yiyecek, sevmeyenler patates yiyecek. Kardeşim de burada ateşi yakıyor. Önce patates kızartılıyor. Balık sevmeyenler için. Sonrasında da balık kızartılacak. İşte çocuklar böyle yemek seçince dert bize ya. Balık yenmez mi, sevilmez mi? Böyle dışarı ateşinde güzel olur ama.
Karıştırayım ben göstereyim. Çocuklar bunu yesin. Yemeyen de balık yesin.
Evet.
Yesinler diye yapıyor ama yemiyorlar. Ne yapar? Yeseler keşkeler.
Keşke balık yenmez mi ya? Aytuğ sever. Aytuğ yer balığı. Alper yemez, Aylin yemez. Diğerlerinden Hasan Emre, sen yiyor musun balık? Nida yiyor mu? Erdem zaten her şeyi yer maşallah. <laughs> Sen ne istiyorsun? Balık mı patates mi? <laughs> Balık.
Ama kalsın. Kalsın ama. Ama kalsın ama ben bunu ham yapacağım. Ham ham. Yakup. Yakup gel.
Patates. Balık yemeyene patates. Şöyle. Mesela balık yemeyenlerden biri Alper.
Ben çok severim.
<laughs> Biri de Aylin. Bekle bir.
Böyle mi balıklar? Anneanne balıklar böyle.
Evet, evet böyle balıklar işte. Böyle unlarız, baharatlar, ondan sonra da atarız şeye.
Tamam. O zaten kızarınca biraz şey olur. Yerli iyice yerleşiyor kızarınca. Seni yaramaz. Seni yaramaz. Dur kızım. Ne yapacaksın? Ama sen yemeğini yiyorsun, patatesini ye. Güzel kızarıyor. Herkese merhabalar tekrardan. Dışarıda muammalı bir yemek hazırlığı var. Akşam yemeği hazırlığı var. Aslında tam akşam da değil. Şu an saat böyle 3 ile 4 arası. Hem öğlen yemeği hem akşam yemeği gibi bir şey oldu. Karnımız acıktı. Öğlen aparatif bir şeyler yeriz, akşama balığı kızartırız diyorduk. Sonra annem dedi ki ya balığı kızartalım, akşama hafif bir şeyler yeriz dedi. İyi dedik, işte dışarıda gördüğünüz gibi kardeşim ateş yaktı. Ateşte iyi oluyor vallahi. Hem daha güzel böyle harlı yanan ateşte balık çok güzel kızarıyor. Benim Alper'le Aylin maalesef balık yemiyorlar. Onlara patates kızarttık. Diğerleri hep geri kalan herkes balık yiyecek. Ben de şimdi çok az bir soğan salatası yapacağım.
Bir de annem ekşili, nar ekşili şey yapmış. Maydanozla nar ekşili böyle sulu sulu. Şimdi gösteririm size. Adını veremiyorum. Ya adını koyamıyorum daha doğrusu da. Balıkların yanına yapılır böyle ekmek şey yaparsın. Ekmeği batırıp batırıp yersin. Çok güzel olur. Çok lezzetli olur. Şimdi ben gösteririm size. Mutfağa geçeceğim salata yapmak için. Öyle. Bugün çocuklar denize gittiler, geldiler. Yani bugünü de akşam ettik sayılır. Kahve içtik ama çay içmedik. Yemekten sonra hemen güzel bir çay demleyeceğim. Yeşilliklerin arasında, ağaçların arasında şöyle güzel bir de çayımızı içelim inşallah. Şimdi ben hemen mutfağa gideyim. Çok uzatmayayım. Çünkü balığın ikinci parti pişiyor. Bir yarısı pişti, kalan yarısı pişiyor. O pişene kadar benim de salatayı hazırlamam gerekiyor. Hemen kalkıyorum. Benim biraz önce size anlatmaya çalıştığım şey bu. Balıkların yanına yapılır. Aranızda böyle vardır mutlaka bilenleriniz. Bilmeyenleriniz için de fikir olsun. Ben size nar ekşisiyle demiştim. Normalde bu nar ekşisiyle yapılır. Şimdi baktım. Karanlıkta ben nar ekşisi zannettim. Mutfağın ışığını açınca içinde ekşi olmadığını fark ettim. Anneme sordum. Anne bunda nar ekşisi var mı dedim. Yok dedi. Nar ekşimiz bitti dedi. Bileydim evden getirirdim. Evde benim bayağı bir nar ekşim var. Zaten narlarımız oldu. Yakın zamanda nar ekşisi yapılır. Annemle abim yapıyorlar. Böyle balıkların yanına işte balık kızarttığınız zaman sarımsak, maydanoz, biraz tuz. Dediğim gibi varsa nar ekşisi, yoksa limon veya limon tuzuyla da olur. Böyle ekşi ekşi ekmeği batırıp batırıp yersiniz. İsterseniz balığın üzerine de bunu böyle şey yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Ben de şimdi salatayı yapacağım hemen. Bir adet soğanımız, <laughs> maydanozumuz ve bir adet de domatesimiz var. Hemen bununla şöyle çok az bir salata yapacağım.
Salatamı yaptım. Soğan, domates ve maydanoz. Bildiğiniz kebapların yanında yapılan salata. Balığın yanında da çok güzel gidiyor. Soğanı doğradıktan sonra tuzla ve sumakla ovaladım. Ovalayacaksınız ki soğan iyice lezzeti, o sumağın, ekşinin lezzeti çıkacak. Sonra da domatesini de doğradım, karıştırdım. Salatam hazır. Buradaki sosumuz da hazır. Şimdi bir dışarı çıkalım bakalım. Dışarıda balıklar ne alemde. Balıklarımızın bir kısmı pişmiş burada. Çok güzel görünüyor. Nar gibi kızarmış. Ve daha burada kızaranlar var. Burada da son bir parti kalmış. Çok az bir şey kalmış burada da. Kardeşim de markete gitti. Marketten içecek bir şeyler alacak. Buradaki keyifçilere ne demeli? <laughs> Tamam Alper, Aytu. Ne diyorsun sen?
Hızlan.
Hasan Emre de tavukları yemliyor.
Erdem toz yaparsın ayağına.
Zaten sizdeki keyif kimsede yok ya. Oh. Yavaş halam, halam yavaş.
Son pasta.
Uçar şimdi şeyin üzerine.
Erdem yavaş halacığım. Yavaşla biraz.
Ayağını yere sürme. Toz çıkmasın. Biz yemeğimizi yedik. Bulaşıklar yıkandı, ortalık temizlendi, her yer. Çocuklar ellerini yüzlerini yıkadı, dişler fırçalandı, aklandılar, paklandılar. Biraz dinleniriz. Birazdan da şöyle güzel bir çay keyfi yaparız inşallah. Kardeşim markete gitmişti. Dün biz köye gelirken 3-4 tane markete baktık. BİM'e, Şok'a baktık. Hatta A101'e bakmadık sadece. BİM'in 2 şubesine baktık. Bir de Şok markete baktık. Bir tane bir tane ıslak mendil bulamadık. İskenderun'da 3 tane markete baktık. Bir tane ıslak mendil kalmamış. Bugün kardeşim biraz önce markete gitti yemekten önce. Ona dedim ıslak mendil al dedim. Artık ne bulursan onu al dedim. Komili bulmuş. Komili almış. Komili markasını daha önce kullanmıştım ve çok memnun kalmıştım. Kokusu hele muhteşem bir kokusu var. Kesinlikle tavsiye ederim Komili'yi. Bir de şampuan almış.
Fırçaladım.
Tamam kuzum, çantamıza koy annem. Hobby'nin şampuanını almış. Besleyici bakım diyor. Kuru ve yıpranmış saçlar içinmiş. Doğal bitki özleri. Bu da bakalım çocukları falan banyo yaptırdığımız zaman bir de yani şu an bunun için çiğne anneciğim.
Sakızdan çiğneyebilir miyim?
Şu an bunun için herhangi bir öneride bulunamam. Kullandıktan sonra öneride bulunabilirim. Ama Komili'yi daha önce kullandığım için kesinlikle tavsiye ediyorum. Bebekli annelere özellikle.
Erdem'in tabletini koyduğu yeri görür mü? Neden? Ama Erdem'in tabletini görür.
Ay, akşam ettik vallahi çek yatta yata yata.
Onun gözü şey gibi. Şu anda görmüyor. Televizyona bakıyor. O görür. Yapma.
Yakup oynama.
Tam oraya bastı, orası bozuk. Yapma.
Yakup.
Tövbe.
<laughs> Yok yapmaz.
Telefonu yerinden oynatacak.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Televizyon diyor.
Televizyon neden bembeyaz derler şimdi?
Televizyonumuz bembeyaz görünüyor buradan.
Hani?
Ay bakın.
Ana.
Ana.
Beyaz ekran izliyoruz biz.
Baba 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 baba. Yeğenim bugünkü akşamki hasılatı da topladı. Hatta beni de çağırdı. Hala dedi ben yumurtaları toplamaya gidiyorum, geliyor musun dedi. Ben de çekyata uzanmışım, böyle bütün günün yorgunluğu çökmüş üstüme. Halam dedim sen git, sabah yine gene beraber toplarız dedim. Daha önceki diğer kanalıma yüklediğim videoda izleyenler bilirler. Sabah kahvaltısına tavuklarımızın kümesinden yumurtaları tek tek yeğenimle beraber toplamıştık. Onlar sabah yumurtasıydı, bunlar da akşam yumurtası. Yarın sabah yine toplarız. Bugünkü hasılatımız bu. Makineye çamaşır atacağız. Temiz kirli ayarlama yapıyoruz kirlileri. Hadi oğlum sen kirli çamaşırlarını makinenin önüne koy. Ya, ben ayarlama getir bana versen şuraya koy, olmazsa ben ayarlama yapayım. Bir de Yakup altını kirletti. Onu bir güzel bir temizleyeyim. Bezimizi de paketiyle getirdik.
Yakup, cici yapalım mı oğlum seni? Şöyle hazır dursun da.
Koymadım daha. Yumuşatıcı da koyacağım. Senin aldığından.
Ha.
Bulut, ben de bulut kullanıyorum.
Evet, annem de bulut kullanıyor.
Hı. He.
Bulut marka memnunuz ya.
He, bulut kullanıyorum.
Bu beyazın da kokusu çok güzel.
He. Hı. Tamam. Şundan da koyayım biraz.
O neydi anne?
Renk, bu da renkliler için.
Ha, bir bakayım şeyine.
Hı. ABC.
ABC ne yazıyormuş üzerinde, dur bakayım. Siyahlara özel sıvı çamaşır deterjanı.
He. Hı. Renkli çok oluyor ya burada köyde.
Evet.
Onun için bunu kullanıyorum.
Evet.
Tamam, şimdi fişini tak.
Öğlen yemek yedikten sonra öyle bir ağırlık çöktü ki üstümüze. Annem geçti öbür odada yattı. Ben dışarıdaki çekyatın üzerinde yattım. Böyle yattık kaldık anlayacağınız. Şimdi akşam oldu. Makineye çamaşır attık. Çay demledim ben şimdi. Tepsiyi hazırlayacağım, bardakları. Tepsimiz burada kenardaymış.
Yarın ya keserim ya da öldürürüm. Oraya bir şey koyayım diye bunu.
Şöyle hazırlayayım bardaklarımızı. Bizim tümenin sesini duyuyor musunuz? Şekerimiz nerede? Anne şeker nerede? Şeker, bu şeyi buldum da şeker kaseyi bulamadım, kaseyi.
Herhalde orada olacak şey kenara bak. Hemen elime geçti.
Ben de biraz önce burada görmüştüm. Heh, buldum, tamam. Şeker de az kalmış. Gündüz çay içmedik. Ay gündüz çay içmedik. Nasıl canım çay istiyor böyle sanki şey gibi. Yani her gün düzenli olarak aldığım bir ilacı almayınca <laughs> şey olur ya, onun gibi çay içmedik gündüz. Acayip çay canım istiyor. Şu an öyle güzel bir hava var ki dışarıda. Köy havası işte. Köy havası diye boşa demiyorlar. Çok güzel böyle tertemiz mis gibi bir hava var. Çocuklar bir içeri bir dışarı bir bahçedeler, kapının önündeler, kapının önü geniş, rahat rahat oynuyorlar, eğleniyorlar.
Yakup'un birazcık sıkıntısı var. Tuvalet problemimiz var birazcık. Nedense tesadüf müdür bilmiyorum. Geçen 2 ay önce geldiğimde de Yakup buraya geldiğimiz gün şey oldu. Kabız oldu.
Ağzım yandı.
Bugün yine böyle. Dün geldik, dün akşam geldik. Bugün Yakup kabız.
Ağzım yandı.
Onunla uğraşıyorum şimdi biraz.
Anneciğim.
Su mu vereyim?
Ben de.
Tamam.
En çok bana ver.
En çok bana. <laughs>
Önce annem önce çalkala. Erdem bak.
Çalkalamaya gerek yok. Temiz bu bardaklar anne. Ay ya, Aytuğ'da da böyle bir titizlik var. Ha.
Erdem bana demişti ki
Tamam.
Tamam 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 tamam.
bazı içinde
Tamam. Tamam anneciğim. Hadi suyunuzu için.
şey olur.
Kameramın önünü kapattım. Köy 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 köye gidelim, köye gidelim, anne köye gidelim, anne köye gidelim. Günlerce kafamı yediler. Geldik işte köye. Hadi koyun bardaklarınızı.
Ben tek başıma burada rahatım ya.
Duyuyor musunuz? Ben tek başıma burada rahattım ya diyor. Neyse. Çocuklara da karpuz kesiyorum. Biz çay içeceğiz, onlar karpuz yiyecekler.
Anne annem
Ha kızım.
çok
Su mu?
evet dedi.
Ha.
Ben de bunu da yapayım mı?
Ne yapacaksın onda?
Sulayacağım.
Ne yapacaksın?
Sulayacağım.
Neyi sulayacaksın?
Çiçeği.
Ha tamam, sula.
Ateşe dayandı.
Kız anne. Bugün ne günlerden? Ha cuma bugün değil mi? Hmm.
Kemik. Kemik. Neydi? Kemik.
Oradan çağır oradan. Yakup Yakup.
Abi. Ağzı kırılan kemik.
Ney? Evet.
Kırılan kemik.
Ney ney?
Kemik.
Ney kırılan kemik?
Gel bir.
Burada kemik yok, burada var. Hangisi benim çayım?
Bağlantı kesildi.
Şu. Aytuğ.
Kapat bulamıyorum.
Tamam hadi. Gel Yakup. O sen neye gidiyorsun şimdi?